Sayın Başkonsolosum, deminden aslında çok güzel bir e, konuya değindiniz. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, büyük kulüplerin borçlarına e, el attığını söylediniz. Yani bu durumda siyasetin spora olan müdahalesi yerinde midir? Daha fazla olmalı mıdır? Ne düşünüyorsunuz?
Burada tabii çok dengeli e, politika yürütmek lazım. Burada mesela e, Sayın Cumhurbaşkanımız atamış olduğu başdanışmanların içerisinde mesela Hamza Bey var. E, güreşten gelen çok önemli bir insan. E, Futbol, Basketbol Federasyonu Başkanımız Hidayet Bey e, o konuda e, cid, çok doğru bir adım. Yani burada aslında e, siyaseten doğru işler yapılıyor. Yapılmıyor değil. Ama biz şuna e, ağırlık vermemiz lazım. Siyaseti sporla birleştirirken profesyonellik, kurumsallık anlamında birleştirmek lazım. Şimdi elbette ki dünyanın tüm ülkelerinde iktidar partisi ya da siyaseti önde olan kişiler kendi ekiplerinden bazı kişileri destek olabiliyor. Olmak da zorundalar. Yani siyaset maalesef böyle bir şey. Ama e, her zaman şunu söylüyorum. Akademik bilgisi, akademik kariyeri olan kişileri biz özellikle devlet tarafındaki federasyonlara monte edebilirsek biz çok daha iyi noktalara geleceğiz.
Evet.
Şimdi e, az önce de bahsettim ve birçok yerde bu soru soruluyor bana. E, yani daha böyle mahallivari konuşacağım. Cebinde parası olan futbol kulübü alabiliyor, yönetebiliyor, başkanlık yapabiliyor. Evet, dünyada da böyle örnekleri var. İşte Manchester City örneği var, Chelsea örneği vardı.
Evet.
Ama şimdi mesela İngiltere kulüplerinde patron kulübü aldıktan sonra yönetim kadrosunu profesyonellere bırakıyor. Ama burada seçeceğiniz profesyoneller de çok önemli. Yani burada da siyaseten atama değil, o işin ehlini, yani spora siyaseti bulaştırırken kontrollü, dikkatli, doğru hamlelerle gidersek başarıya ulaşabiliriz. Yoksa benim cebimde şu kadar milyon dolar para var, ben bu kulübü alacağım, istediğim adamları koyacağım dediğiniz zaman komik duruma düşüyorsunuz. Bunun örneği Kore'de yaşanıyor. Bunun örneği Katar'da çok yaşanıyor. Bunlara eğilmek lazım. Şu çok güzel, e, emekli futbolculardan milletvekili arkadaşlarımız var. Sayın Saffet Sancaklı. Doğru bir adım. Mesela siz onu milletvekili yapıyorsunuz ve o e, spordaki sorunları biliyor. Sayın Alpay Özalan çok önemli noktada işler yapıyor. Yani bunları monte ettiğiniz zaman zaten e, siyasette sporu dengeleyebilirsiniz. Biz bunu başarabilecek bir kapasitede ülkeyiz ama elbette ki zaman zaman e, farklı sorunlar yaşanabiliyor. O, o sorunlar e, zaten o sorunları siyasetçiler biliyor. Yani neyin ne olduğunu herkes çok iyi biliyor.
Herkes çok iyi bilir.
Ona göre hareket etmek lazım. Şunda umutlu olalım. Ee, Z kuşağı, Z kuşağı dedik. Şimdi alfa kuşağı geliyor. Şimdi alfa kuşağı Türkiye'nin geleceği her anlamda. Sportif anlamda o kadar kıymetli çocuklarımız var ki. Yani bunları keşfetmek lazım. Buna göre hareket etmek lazım. Bir örnek vereyim. Ee, İspanya'da bir turnuvaya katılmıştı benim oğlum. Ailece biz de gittik. Barcelona'nın spor okulundaydı. Oraya seçilmişti. Ben orada şunu gördüm. Barcelona İstanbul'un çok çok aşağısında bir şehir. Bundan emin olun. Her anlamda. İspanya ülkesi de Türkiye'nin çok altında bir ülke aslında. Sadece show business tarafında çok iyiler.
Evet.
Barcelona'nın Old Trafford, e, çok özür dilerim, Nou Camp diye bir stadyumu var. Ben o stadyumu ziyaret etme fırsatı buldum. İnanın Türkiye'deki statlardan daha kötü durumda. Ama Nou Camp dünyaya pazarlanabiliyor. Şimdi Barcelona futboldan ciddi anlamda gelir elde eden bir şehir. Herkes turizm odaklı sanır. Halbuki bütün finans futboldan gelir.
Futboldan.
Ya çünkü oraya yatırım ama yaklaşık bir milyon futbolcu var. Yani bu, bu, bu örnek almak lazım. İnanın bizim dört büyüklerimiz bu konuda devlet tarafından daha ciddi destek görseler biz dünyaya hükmederiz sporda, futbolda da. Ha, futbol biliyorsunuz dünyanın global sporu.
Evet.
Yani o biraz oradan gidiyorum ama bu iş böyle. Yani biz burada çok daha aşamalı gidebiliriz diye düşünüyorum. Ee, buna e, yatırım yapmak lazım çünkü İspanya'ya hep örnek veriyorlar, ben de veriyorum. İspanya'da devlet futbola çok ciddi yatırım yapıyor.
Evet.
O yüzden Real Madrid bu sene Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldu.